Doğru mu? Para kazanmak ister misiniz arkadaşlar? Yok mu? Ben bu parayı bana değil danışmak için tasarım. En iyisi erkekler bu arada. Tak diye giriyor adam, ne güzel bedava para kazanıyor.
Çünkü hepsi arkadaşın kanka.
Geldim çocuğa soralım.
Sor.
Kanka para kazandırayım sana 5 dakika içerisinde. Saniyeler içerisinde.
Sağ olasın.
Kazanmak ister misin? Kanki olayım şu. Beni takip ediyorsanız 100 lira. Eğer beni başka birisinde takip ettirirseniz 200 lira.
Tamam.
Ver bakayım.
Ama seni takip ediyorsam 100 lira.
100 lira. Aynen.
Şimdi seni takip etmiyorsam başka birisine takip ettirirsem 200 lira.
200 lira aynen.
Tamam, şimdi ettireceğim.
<laughs> Ama onlar da videoda çıkması lazım.
<laughs> Instagram'ınızı açın.
<laughs> Instagram'ınızı aç. Bakırçay Medya. Duydunuz mu daha önceden hiç? Duymadınız mı?
Bakırçay Medya.
Medya. Medya bak şurada. Takiptesin. Bir başka birisine takip ettir kanka.
Geliyorum. Şimdi Tutku açın.
Hemen şimdi sana 200 lira veririz.
<laughs>
Ama çıkması lazım.
Tamam, çıkar çıkar.
Sonradan silmem bak, söyleyeyim.
Tamam, bir şey olmaz.
Bakalım. Bakalım abla.
Çekmiyor ki.
Bakalım. Tamam. Edin takip. Ben atmışım zaten. Al kanki. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Güle güle kullan.
Eyvallah, kolay gelsin.
Hadi hoşça kal. Bu kadar kolaydı. Hadi gel gidelim.
Bitti mi?
He, bitti.